Yeni bir videoyla tekrardan herkese merhabalar. Şu anda videosunu çekmediğim, kendi yapmış olduğum biraz yamuk olan bir fide üretim serası yaptım. Şöyle küçük çaplı. Henüz bitmeyen kısımlar var. Daha yeni yeni kuruluyoruz. Çünkü oldukça vaktimiz var. Buradaki alanda şunların üzerlerine metal saclar veyahut da ahşap döşeyip burada fideleri yetiştirmek için viyolleri yerleştireceğimiz alan olacak. İlerideki masada da tohumları viyollerin içerisine koyacağımız alan olacak. Bugün kısaca şöyle bir iki video çekmek istedim. Şöyle gelelim. İleriki dönemlerde burada gerçekleştireceğimiz tüm ürünlerimiz ve hazırlayacağımız malzemeler, bize gerekli olan malzemeler şu an burada. İntifa Tohumculuk, ana merkezi Konya'da olan bir firma. İnternetten sipariş verdim. Yaklaşık 1000 TL tutarında, 1000 küsürlerde daha doğrusu bir sipariş verdik. Kısaca komple ekeceğimiz, yani buradaki büyük alanda karpuz ekimi gerçekleştireceğiz. Karpuzda ithal Crimson Sweet kullanacağız. Ananas kavunumuz olacak. Yarım kiloluk paket bu. Karpuz 1 kilo kadar. Yine aynı şekilde hobi amaçlı yetiştireceğimiz diğer ürünler de domates biberi olacak. Acı kıl biber, tatlı kıl biber, Çanakkale domates, çeri domates. Sezonu olmamasına rağmen deneyeceğim bal kabağı var. Bal kabağının hem beyaz dev bal kabak hem de turuncu bal kabağı olarak iki çeşitten de ekeceğim. Mısırımız olacak. Gönen beyaz kavundan olacak. Bir de sırık salatalığımız olacak. Bunların hepsini hobi amaçlı gerçekleştireceğim. Sadece büyük tarım alanında karpuz ve kavun işlemi olacak. Bunların yanı sıra da 2 adet de şöyle ürünümüz var. Bunları önden neden tanıtıyorum? Çünkü sizler de organik şekilde gübre ve üretim, aynı zamanda bu sebze çeşitlerinin yakalanacağı rahatsızlıkları organik şekilde çözmeye çalışacağız ilerleyen günlerde. Ben şimdiden sizler de almak isterseniz aynı ürünleri veyahut da aynı ama farklı ürünleri, mesela kıl biber değil de kapya biber, dolma biber gibi ya da kırmızı Kaliforniya, sarı Kaliforniya tarzında biberleri ekmek isterseniz işlemler aynı olacaktır. Ufak tefek değişiklikler olabilir. Siz de önden sipariş edebilirsiniz. Şöyle bir adet toprak pH nem ölçer metremiz olacak. Bir adet En uygunlarını aldım ben de. Herkesin bütçesine uygun olacak şekilde. Su ve gübreler için pH ölçerimiz var. Bir tane de potasyum hidroksit aldık. 1 kilo kadar. Bir de siparişini verdim ama henüz elime ulaşmayan Leonardit olacak. Tohumları fide haline getirdikten sonra toprakla buluştururken ilk kullanacağımız gübre hümik asit olacak. Toprak hazırlığı yaparken de hayvan gübresi kullanacağız. Sadece yapmayacağım tek bir olay var. Ticari tarım olarak, yani hobi amaçlı olanlar bunlar. Ticari olarak yaptığım kısımda yani çok fazla böyle bir işte o öyle olmaz, bu böyle olmaz tarzında yorumlar geliyor. Kimisi de diyor ki yapılabilecek en iyi şeyleri yapmışsın diyor. Ticari olarak kimseye bir şey yönlendirme yapmayacağım. Ben yine buradakilere ne uyguluyorsam <laughs> aynısını buna da uygulayacağım. Ama burada yaptığım işlem hakkında hiçbir şekilde bilgi vermeyeceğim. Çünkü adam yapıyor, yok diyor olmadı diyor, şöyle oldu diyor, işte diyor ürün yandı diyor ki yanma <laughs> ihtimali yok organik gübre hazırladığınızda ve seyreltme yaptığınızda gübrelerde. Bu farklı bir şeyden kaynaklanan bir durumdur. O yüzden dediğim gibi büyük tarım yaptığım kısımda herhangi bir öneride bulunmayacağım. Bunun yanı sıra bazı arkadaşlar, genellikle büyük tarımla uğraşanlar için söylüyorum bunu. Daha önce hiçbir şekilde toprak analizi yaptırmamış, toprak analizi yaptırmayı tenezzül bile etmemiş insanlar işte o toprağa bu uygulanmaz, bu toprağa bu uygulanmaz gibi gibi açıklamalarda bulunabiliyorlar. Bunları da toprak analizi yapmaya davet ediyorum. Ben mesela İstanbul'dayken 200 metre bir bahçem vardı müstakil. Buraya bile toprak analizi yaptırmıştım. Ne vermem gerekiyor? Toprak analizi sonucunda size verilecek olan ilk gübre zaten yanmış hayvan gübresidir. Daha sonrakiler ekeceğiniz ürüne göre değişiklik gösterebilir. İlerleyen videolarda bunu çok çok kez tekrarlıyorum. Çünkü gerçekten takip edip sizin de organik şekilde ürünlerinizi yetiştirmenizi istiyorum. İlerleyen videolarda kendi gübremizi gerçekleştireceğiz. Bunların hepsi doğadan çok rahat şekilde bulunabilecek şeyler. Hatta tohumları bile satılan bitkiler olacak. Gerekirse bulamadığınız noktalarda, çünkü her bölgede her ürün olacak diye bir olay yok. Ama yetiştirilebilir mi? Evet, yetiştirilebilir. Bunları İlerleyen günlerde gübre yaparken tek tek anlatacağım. Neleri kullanmak gerekiyor, ne yapmak gerekiyor. Herkese organik şekilde bitki yetiştirmek için yardımcı olmaya çalışacağım. Şu anda çok fazla bir abone sayımız yok. Ama ilerleyen günlerde abone sayısı arttığında herkese tek tek şunu yapın, bunu yapın gibi cevap veremeyeceğim maalesef. Olur da tabii abonemiz artarsa sizden abone olmanızı, aynı zamanda da beni takipte bulunmanızı rica ediyorum. Tohumları fide haline getirdik. Fideleri toprakla buluşturduk veyahut da saksıda buluşturduk. Bunların gübrelemesinin nasıl yapılacağı konusunda kimsenin bir fikri yok. Çoğu kişi yazıyor. Gübreyi nasıl yapacağız? Gübreyi nasıl vereceğiz? İşte yani 50 metre bir yeri var, 20 metre bir yeri var. Adam orayı heves etmiş, sulama hortumu çekmiş ama nasıl gübreleme yapacağını bilmiyor. Ne kadar su vereceğini bilmiyor. Bunları hazırlarken aynı şekilde bir tank, bir damacana veyahut da ne bileyim 100 litrelik bir depo, artık ne olursa ben aynı şekilde nasıl yapılması gerektiğini, gübrenin nasıl verilmesi gerektiğini hepsini tek bir video halinde sizlere çekeceğim. Bugünkü videomuz bu kadar. İlerleyen videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.